Bazen oylar düştüğünde, bazen de rakipler fazla güçlendiğinde. Bir parmak şıklatmasıyla kritik anlarda sahnedeler. Kimi zaman beyaz Türk, kimi zaman da görüntüde halkın adamı. Ancak tek özellikleri Truva atı olmaları. Onlar sarayın adamları. 2002 yılında iktidara geldikten sonra Erdoğan'ın en çok kullandığı argüman şüphesiz geçmiş dönemin vesayet odakları oldu. Yargıdan orduya, kim geçmişin acı hatıralarını taşıyorsa onlara hitap etti, kitlelerin hassasiyetlerine saygısı olmayan marjinallerin çıkışlarını da istismar etti. Muhaliflerini iyi seçti, bu figürleri sürekli değiştirip güncellemeyi de ihmal etmedi.
Başbakan, Türkiye'nin başına musallat olmuş olan gelmiş geçmiş en ciddi siyasi afettir. Sayın Başbakan, şunu bil ki seni ve hükümetini Tuz Gölü'ne atsak, kireç kuyusuna bastırsak, sabun deryasına soksak, ardından da Van Gölü'ne durulasak yine aklanamaz, yine de temizlenemez.
Zaten Erdoğan'ın kendisine yönelik edilen ağır hakaretleri sineye çekmesinin hikmeti de yıllar sonra kurulacak Cumhur İttifakı ile anlaşılacaktı.
Cumhurbaşkanlığı adayımız bellidir. O muhterem isim Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Erdoğan'a muhalif görünen ancak aslında Erdoğan'ın politikalarına hizmet ettiği bilinen en büyük grup şüphesiz kimilerinin ulusolcu olarak tabir ettiği marjinal kesim. Erdoğan'la yolları ise 17-25 Aralık operasyonlarından 10 gün sonra soğuk bir Ocak akşamında Dolmabahçe'de kesişti. Dönemin Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu ile yaptıkları Ergenekon ve Balyoz davalarının kapatılması mutabakatı o gün bugündür tıkır tıkır işliyor.
Sayın Başbakan'ın bu konudaki yaklaşımı bizim izlenimimize göre son derece sıcak ve olumlu oldu. Sayın Adalet Bakanı'na Türkiye Barolar Birliği ile istişare etmelerini, bu konuda birlikte çalışılmasını istediğini ifade etti. Kızmayın Sayın Başbakanım.
Erdoğan, Feyzioğlu'nu kameralar önünde azarlasa da Feyzioğlu çizgisini hiç bozmadı.
Güzel bir şey söylüyorum Sayın Başbakan. Neyi yanlış söyledim Sayın Başbakan?
Yalan konuşuyorsun. Bana anlatıyorsun. Van'da nelerin yapıldığını haberin var mı? Van'la ilgili anlattıkları baştan aşağı yalan.
Bitirdim, bitirdim.
Yeri geldi tutuklulara avukat göndermemeyi marifet saydı, yeri geldi ta Amerikalara kadar gidip Türkiye'de işkence diye bir şey yoktur diye konferanslar verdi. Gün sonunda baro seçimini kaybetti ve artık düz avukat. Zaten gidişine pek de üzülen yok gibi.
İlk yapacağımız iş tabii başkanlık katı avukatlara kapalı. Öncelikle başkanlık katını avukatlara açarak.
Feyzioğlu'nun Dolmabahçe görüşmesiyle hapisten çıkmasını sağladıkları arasında en önemli kişilerden biri şüphesiz Doğu Perinçek'ti. Ömrünün sonbaharında hayallerini gerçekleştirmenin mutluluğuyla tam kadro sarayın emrine girdi.
Tayyip Erdoğan düşmanlığı bizim programımız değil. Açık söylüyorum. Sevmeyin beni.
Yıllarca kılıktan kılığa girdi, hiçbir mahallede barınamadı. Ancak son durağı siyasal İslamcılarla çok iyi anlaştı. Türk televizyonları önüne serildi, ekranlar onun fantastik oyun alanı haline geldi.
Alman otomobili daha iyi mesela.
Ay, bence Türk otomobili en iyisi.
Yok ki.
O olacak.
Medyada üzerinde konuşulacak muhalif maskeli çok fazla Erdoğancı isim olsa da biz siyasetten devam edelim.
Benim Cumhurbaşkanlığımda 81 milyon kazanacak. 81 milyon.
İyi bir hatipti, CHP'de sabretse parlak bir geleceği olacağı kesindi. Ancak kritik bir hatasında seçmen üzerini çizdi. Erdoğan'la rakip olarak girdiği başkanlık seçiminde sandıkları bekleyen CHP'lileri bırakıp ortadan kaybolunca tabiri caizse kafalara o an dank etti.
Muharrem İnce'ye mesaj attım. Başkanım ne diyorsunuz, yorumunuz nedir? Herkes sizin yorumunuzu bekliyor dedim. Adam kazandı dedi.
Günlerdir konuşuyorum ama medya vermemekte ısrarlı.
CHP'den istifa eden Muharrem İnce Memleket Partisi'ni kurdu. Hedefi Millet İttifakı olan İnce'ye şimdilerde yandaş ekranlar sonuna kadar açık.
Memleket Partisi'ni kurdu. Genel merkezde kameraların karşısına geçti. CHP'ye vurdu.
Memnun musun durumundan? Çok memnunum. Herhalde Cumhuriyet tarihinde kurulduktan 4 ay içinde kurultay yapan tek parti biziz.
Sadece soldan değil, sağdan da yeni aktörler sahaya indi. İyi Parti'den ayrılan Ümit Özdağ, Zafer Partisi'ni kurup özellikle yabancı karşıtlığı ve dozu yüksek milliyetçilikle oy toplamaya girişti. Yandaş kanal yayınında masaya Atatürk büstü getirip koyması elbette din istismarı ile oy toplayanlara aradıkları malzemeyi verdi.
Yapmamız gereken bence şey şu, şunu şöyle bir koyalım da bundan sonra Bundan sonra böyle devam edelim.
<laughs> Onunla mı geldiniz? Bununla mı geldiniz?
Evet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Muhalefetten kopup parti kuranlar bunlarla da sınırlı değil. Partisinin ismi pek öne çıkmasa da bu aralar sosyal medyayı ve Z kuşağını çok yanlış anlayanlar da mevcut.
Mustafa Başkan, Mustafa Başkan, hoş geldin başkan.
Muhalefet içindeki Erdoğan'a en çok çalışan isimlerden biri ise şüphesiz Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan. Onun da yabancı karşıtlığı üzerine kurulu sert söylemleri rahatsız edici. Bir de faiz konusunda yaptığı ironi hala tartışılıyor.
Milli Kurtuluş Savaşı'nda faiz indirme noktasında ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın en yakın silah arkadaşı olarak görev almaya hazırım.
Siyasiler bir yana geçmişte kendisine muhalefet eden televizyonları ve gazeteleri üstelik içindekilerle birlikte ağır ağır yandaş mahalleye katan Erdoğan, ekranlara muhalifçilik oynayan yüzler sürdü. Zira kendi havuz medyasının halkta sıfır karşılığı olduğu ve çapsızlığı gerçeğinin en iyi o farkında. Bu yayın organlarında ekrana çıkarılacak yandaş ve sözde muhalif listesinin varlığı da herkesçe biliniyor. Sonuç olarak 20-25 kişi her gün ekran ekran gezip birbirleriyle mahsusçuktan kavga ediyorlar.
Şen, zora girdin, zora.
Bak sen monolog yapıyorsun sen. Sen bırak kardeşim, neye çıkamıyorum ya?
Çıkamıyorsun. 50 milyar dolar çıkamaz dedin.
Bırak Allah aşkına ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Cem, özel bankaların %29-30 uyguladığı ticari faizlere cevap versen.
50 milyar dolar lazım dedin. Ne oldu? Hayır. Hayır. Onlar
Bu ekran muhaliflerinden bazıları rollerine kendilerini o kadar fazla kaptırdı ki hızlarını alamayıp yandaş listeye alındı. Hatta en ateşli AKP'lilere bile parmak ısırtacak yorumlar yaptı.
Kimin tavassutuyla belediyeye kimlerin alındığı biliniyor.
En baştan yapmalıydı diyorsunuz.
İsimleri bile çıktı. Bakın isimleri, listeleri bile çıktı. En az 50-60 tanesinin ismi de çıktı. Tutuklu olanlar var, hala görevde olanlar falan var.
Yıllarca ulusalcı mahallede yaşlanıp gidenler vakit bu vakittir deyip topa girdi.
Şimdi CHP'de seçimle gelen bir diktatör mü var genel başkan olarak?
Bazıları da bu yaştan sonra ekran yüzü olmanın verdiği özgüvenle abarttıkça abarttı.
Kafamızı bozarlarsa, bunu sadece mukayese için söylüyorum, 4 günde Selanik'e, 12 günde de Atina'ya gireriz. Yunanistan'ın da altını üstüne getiririz.
Ekran ekran gezenler bir yana Erdoğan'a puan toplama işini bedava yapan itilmiş bir kadroda yok değil. Bunların en meşhuru ağzı bozuk Nihat Genç. Onun için sol cenahın Fatih Tezcan'ı demek yanlış olmaz. Bundan dolayı hiçbir yere çıkarılmıyor. Sözleri ise burada yayınlamaya müsait değil. Özünde iyi bir insan, keşke tedavi edilseydi.
Tayyip Erdoğan Bey, hani biz de onun müzmin muhalifleriyiz.
Son sırada bir fenomen var. İddia ediyoruz yazdığı tek bir yazıyla AKP'ye birkaç puan oy kazandıran tek kişi. 2005 yılında Halkımız Eğleniyor başlığıyla yayınladığı yazı muhafazakar öfkeyi tetikledi, kapatılması zor bir travmanın düğmesine bastı. Mine Kırıkkanat'ın geviş getirenler, mangal yerleyenler, tesettür anaları diyerek hakaret ettiği kitle AKP'ye sıkı sıkıya yapıştı. Şimdilerde YouTube kanallarında muhalefeti eleştiriyor. Neyse ki artık popüler değil.
Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var. Çok can alıcı bir dosya. Çok yakıcı bir dosya.
Nerede?
Yandaş basının elinde.
Liste uzar gider. Cumhurbaşkanlığı seçimine hazırlanan Türkiye'de herkesin ettiği söze, yazdığı yazıya dikkat etmesi gereken bir dönem yaşanıyor. Bu kez bakalım kimler sahne alacak, merakla bekleniyor.